Abi de ben Modern Warfare üçü yarısına kadar oynadım. Şu eski nesil var ya.
Eski nesli full bitir. Eski nesil efsanedir.
Şey için oynamadım abi. En son Soap öldü ya.
He.
Price orada bir üzüldü. Ondan sonra çıkmıştım, bir de oynamadım.
Eski nesil efsanedir. Eski nesil oyna.
Eski nesil mesela bu ilk oynadığımda ikinciyi çok beğenmiştim.
Hı?
İkinci çok güzel. Shepard'ın ihaneti falan, Soap'la Price'ın peşine düşmesi. O sahneler film sahnesi gibi zaten.
Yani yani. Tabii canım. Sen bayağı e, hastasın belli ki.
<laughs> Evet evet abi. O çok şey.
Yok güzel güzel. Tabii canım. Call of Duty zamanında ben de severdim. Şimdi sevmiyorum.
Yeni nesillerden dolayı değil mi?
Hiçbirini oynamıyorum şu an yeni nesilleri.
Infinite Warfare abi çok kötü.
Yeni nesillerin hiçbirini sevmiyorum. Arada sırada açarsam eski nesilleri oynarım. Yayında da hatta açarsam eski nesiller açarım.
Mesela şey Black Ops'un abi bir ile ikisi efsanedir. Sonradan üç ile o iki iki üçümüzü bozdular. Mesela üçte şeyi beklerdim böyle.
Aynen aynen. Neyi?
Woods'un hikayesini falan daha çok incesi detaylı falan anlatsın.
Bak Black Ops bir ile iki de güzel.
O çok iyi.
Black Ops bir ile iki
Mason'ı falan abi hatta böyle geri dönmesi falan ikinci oyunda. Onu bir de kendin ayarlıyorsun ya, kafasına sıkarsan dönmüyor.
yani işte.
Ayağına sıkarsan geri dönüyor.
Ne demiş? Ne demiş? Önce önce kafasına sıkacaksın. Bu bir uyarıdır der, diyeceksin. Ondan sonra bir daha yaparsa ayağına sıkacaksın.
Abi onu ben ilk şey yaptığımda kafasına sıkmıştım.
İşte sen uyarı vermişsin ama bir daha geri dönmemiş seninki.
Geri dönmedi. İkinci oyunda abi ayağına sıktım.
Yani öyle olacak yani. <laughs> Spoiler verme. <laughs> Şu vidalarını sıkayım ya.
Ben şeyi çözemedim abi ya, şu yeni nesilde şu Farah vardı ya bir tane kız.
Ne? Hı? Hı?
Onun kardeşi Hasan vardı. Hasan o kel miydi?
Ne?
Bir tane Hasan vardı şu Farah'ın kardeşi, sonra bunları ihanet etti.
Hasan kim lan?
Modern Warfare birde vardı.
Bir Hasan biliyorum, o da benim abi.
Gazlar falan çalıyor abi.
Hasan Kel Hasan.
<laughs> Zaten o şey yeni nesilde de baş düşman kel Hasan.
Niye Kel Hasan demişler ona?
<laughs> İlk başta zaten abi onu yakalıyorlar. Öldürecekken Shepard öldürmeyin diyor. Kendi ülkeniz değil bırakın diyor. Bir de arkada
Ha, Shepard biraz düşünceli davranıyor ama
ihanet ediyor sonra da.
üzüldüm bak, ihanet ediyorsa sıkıntı. Keşke etmeseymişti.
Her oyunda da sonuçlar aynı.
Terbiyesiz bir de ihanet ediyor ya.
Ah, The Last of Us'ı bilebilirsin. Sabahtan yine mod menü indirdim. <laughs> Ondan hile açarsın.
Oğlum hileli oynuyoruz.
bir, iki, üç, dört.
G T A beş oynuyor.
G T A beş. Ne G T A beşmiş ya lan.
Abi G T A sekizin en sevdiğin serisi hangisi?
Şu an var ya G T A beşin G'sini duymak istemiyorum artık. O kadar bıkmışım G T A beşten.
Şu G T A altıyı da bir çıkarmadım.
Ya hiç beklemiyorum. Ben Resident Evil Requiem'i bekliyorum.
Oyunlar uzun sürer mi abi yüklesek şimdi?
Abi şey...
Hangisini istiyorsun oğlum?
Bir Tomb Raider'ı indireceğim abi.
Top, Top Raider.
Tomb Raider abi. Benim diller gidiyor bazen de.
Top Raider'ı indirelim.
Tomb Raider abi.
Abi şey Leon ısırılmış.
Bir de Call of Duty'nin
Orada dur, orada dur, orada indirek. Top Raider'ı.
Yeni oyunda abi Leon ısırılmış. Şurasında bir enfeksiyon şeyi var.
Yeni oyunda.
Onu göstereyim abi.
Onu ben ısırdım. Leon'u ben ısırdım. Sakın ha bunu çarpmayın ha. Bunu devirmeyin sakın ha.